Merhaba Barbie. Aa, bu evin hali ne böyle? Bugün Ken gelmeyecek miydi? Evet Sindy, gelecek. Ne var ki? Hemen toplarız. Saat daha erken. Tamam Barbie, hemen toplayalım. Sen tozları al, ben de süpüreyim. Tamam Sindy, tamam, yaparız. Ben ayakkabıları topluyorum Barbie. Sen de evin tozunu al. Tamam. Ayakkabıları şu rafa dizeyim. Ayakkabılar bitti. Barbie, evin tozunu alır mısın? Tamam Sindy, hemen alıyorum. Şurayı da sileyim. Burayı da. Hmm, çok güzel oluyor. Şöyle. Ocağı da şöyle sileyim. Ken gelince yemek yaparız. Hmm, çok güzel oldu. Şimdi de burası. Şöyle. Çok güzel oldu. Şu elbiseleri de askıya asalım da ortalık toplansın. Şunu alalım. Şuraya takalım. Ve şunu da alalım. Tekrardan asalım. Şunları da katlayıp sepete koyayım. İşte bu da tamam. Barbie, toz alman bittiyse koltuğun üzerini ve masayı topla. Tamam Sindy, topluyorum hemen. Evet, şöyle güzelce katlayalım. Ken bu dağınıklığı görmesin. Bitti mi? Evet. Koltuk bitti. Masaya geçiyorum şimdi. Şunu dolaba kaldırayım.
Ekmeği de şuraya. İşte oldu. Barbie saç kremini ve tarağı nereye koyayım? Çamaşır makinesinin üstüne koyabilirsin. Tamam, hemen koyuyorum. Şöyle koyayım. Başka buraya koyulacak şeyler var mı Barbie? Hayır. Tamam. Barbie gözlüklerini ve diğerlerini nereye koyayım? Yatak odasındaki pembe örtülere koyabilirsin. Tamam, hemen koyuyorum. Hemen koyayım. Çok düzenli olacak diye düşünüyorum. Ay, bu buraya değilmiş. Ve son olarak saati buraya koyalım. Gözlükler de buraya. Vallahi tam gözlükler buraya doldu. Öf, çok yoruldum. Başka işimiz kaldı mı şimdi? Süpürüp silince bütün işimiz bitiyor. Tamam o zaman ben süpürmeye başlayayım. Sen de arkamdan silersin. Tamam, hemen başlayalım. Hmm, çok iyi oluyor. Ken gelince buralar tertemiz olacak diye düşünüyorum. Ben de silmeye başlıyorum. Tamam şimdi. Biraz da şuraları. İşte bitti. Şimdi halıları serelim. İşte oldu. Ev pırıl pırıl görünüyor. Son olarak şu kirli çamaşırları makineye atayım. Bitti ama ben de bittim. Ken ne zaman gelir acaba? O gelene kadar biraz dinleneyim. Aa, işte Ken de geldi. Barbie dinlenemeyeceksin maalesef. <laughs>